Herkese merhaba. Bugün değişik konseptli bir video ile karşınızdayım. Aslında makyaj yapacağım ama bunu birazcık daha eğlenceli bir hale getirmek istedim ve Sinsirella <laughs> makyajı yapmak istedim. Hepimizin hayatında sinsi bir kız arkadaş oluyor bence. Özellikle lise döneminde ben şahsen çok fazla <laughs> yaşadım bunu. Bazen en yakın arkadaşınız bile küçük sinsilikler yapabiliyor size. O yüzden bu eğlenceli videoyu çekmek istedim. Böyle hem sohbetli, eğlenceli, birazcık da böyle lise anılarımdan <laughs> bahsettiğim güzel bir video olacak. Umarım video hoşunuza gider. Eğer merak ediyorsanız hemen makyaja başlayalım. Sinsirella makyajıma Rival de Loop'un Primer ile başlıyorum. Bu makyaj birazcık böyle ağır ve iddialı bir makyaj olacak. Sinsi arkadaşlara yakışır. Fondöten olarak Rimmel London'ın Wake Me Up'ını kullanıyorum. Bunu çok uzun zamandır kullanmıyordum. Böyle ışıltılı ve orta kapatıcılıkta bir fondöten ve çok seviyorum bu fondöteni. O yüzden bugün bu makyajda kullanmak istedim. Cildimin bu makyajda daha kusursuz görünmesini istiyorum. Çünkü ben ara bozucu, içten pazarlıklı ve her zaman mükemmel görünmeyi amaç edinmiş sinsi bir kız arkadaşım bugün. <laughs> Hepimizin lise hayatında eminim ki gerçekten sinsi ya da böyle arkadan bıçaklamış arkadaşları olmuştur veya şu an hala oluyordur, olmaya devam ediyordur. Veya da o sinsi kız, sinsi kız arkadaş sizsinizdir. Bu da olabilir. Bence bu en çok lise hayatında gerçekleşen bir şey. Çünkü benim lisedeyken gerçekten başıma bu sinsi kız arkadaşlardan çok şey geldi. Kapatıcımı uyguluyorum. Maybelline'in Age Rewind'ını kullanacağım. Gerçekten o kadar mükemmel bir kapatıcı ki ben şok oldum. Çünkü bugüne kadar önerilen hiçbir üründe bu kadar güzel sonuç almamıştım. Gerçekten bütün övgüleri hak eden müthiş bir kapatıcı. Ben bayıldım. Pudralı bir yapısı var. Hemen cildinize yerleşiyor. Dağıtması inanılmaz kolay. Gerçekten çok güzel bir kapatıcı. Gerçekten. Şimdi çok az bir kontür yapacağım. Ama sadece elmacıklarıma yapacağım. Çünkü böyle iddialı bir makyaj istiyorum ve daha hatları belirgin, daha sinsirellalara yakışır <laughs> bir makyaj olsun istiyorum. Şöyle sadece köşelere gölge vereceğim ve burnuma.
Ne diyordum? Evet, liseden bahsediyordum. Lisede gerçekten çok güzel bir lise hayatı geçirdim ve çok güzel arkadaşlıklarım oldu. Tabii bunların yanında en yakın arkadaşımmış gibi görünen fakat beni sırtımdan bıçaklayan arkadaşlarım da oldu. Tabii ki bunların sayısı çok daha az ama yaşadım mı yaşadım bunu. Ve birçok kişi de yaşamıştır eminim. Hani çok yakın arkadaşınız olmasa da sadece aynı sınıfı paylaştığınız insanlardan da bu tarz bir şeyler görmüş olabilirsiniz. Şimdi, aa, burnumu unuttum. Şimdi göz makyajıma geçeceğim. Sonra cilde tekrar geri döneceğim. Ama önce tabii ki makyajımı sabitleyeceğim. Bir transparan pudra kullanacağım. Aslında pudraya bile gerek yok bence bu kapatıcıda. Çünkü gerçekten çok güzel yerleşiyor cilde. Yine sinsi kız arkadaşlara yakışır bir göz makyajı yapacağız. Böyle çekik, gerçekten çünkü çekik göz biraz daha böyle hani sinsi, biraz daha iddialı, çekici görülür ya. Ben o yüzden çekik bir göz makyajı yapacağım. Öncelikle Maybelline'in Color Tattoo'larından neydi bu? Creme de Nude rengiyle bir baz yapacağım gözlerime. Evet, lisede dediğim gibi bu tarz bir şeyler yaşadım. Benim arkamdan iş çevirip eski erkek arkadaşımla gizli gizli ilişki yaşayan <laughs> arkadaşım oldu. Bu, evet, bence bu sinsilik çünkü düşünsenize sevgiliniz var, arkadaşınızla tanıştırıyorsunuz ya da aynı ortama sokuyorsunuz ve aslında arkadaşınızın gözü sizin erkek arkadaşınızda ve bu gerçekten iğrenç, çok kötü bir durum. O kadar büyük bir hayal kırıklığı ki işte bu makyajı o sinsirellalara armağan ediyorum ben bugün. Evet, gözlerimi de sabitledim. The Balm'ın Nude Tude paletindeki şu kahverengini kullanacağım. Bununla göz kapaklarıma birazcık gölge vereceğim önce. Çok dağınık, böyle dumanlı bir makyaj yapmayacağım bugün. Daha keskin olacak. Sizin peki bu tarz yaşadığınız arkadaş kazıkları veya sinsiliğini gördüğünüz kız arkadaşlarınız oldu mu? Olduysa aşağıya yorum bırakın. Gözümün şuradaki tam katlanma bölgesindeki çizgiye koyu kahverengi far uygulayacağım. Bunu şöyle küt bir fırçayla uygulayacağım ve tabii ki dağıtmayacağım.
Bu gözüme hem daha çekik gösterecek hem de belirginleştirecek bu bölgeyi. Çok küçük dağıtacağım. Şimdi göz kapaklarıma, yani şu boş kalan kısımlara açık beyaz, açık beyaz nasıl oluyor? Beyaz krem rengi bir far uygulayacağım. Sleek'in Natural paletini kullanıyorum bunun için. Ve göz kapaklarımı belirginleştiriyorum. Böylece şu çizgi daha da belirgin hale gelecek. Şimdi aynı farla kaş altlarımı da belirginleştiriyorum. Çünkü kaşları her zaman kalkık ve iddialı olmalı. Ve tabii ki eyelinersız makyaj düşünülemez. İnce, kuyruklu, uzun bir eyeliner uygulayacağım şimdi. Sadece gözümün ortasına kadar uyguluyorum. Çünkü böylece daha çekik görünecek gözlerim. Tabii ki de eyelinerımızı şakaklarımıza kadar çekeceğiz. Ve eyelinerımı uyguladım. Şimdi fırçamda kalanları şöyle gözümün altına uygulayacağım ama eyelinerımı paralel bir şekilde uzatacağım. Bu da daha çekik görünmesini sağlayacak gözlerimin. Ve göz altlarıma krem rengi ya da beyaz varsa kalem süreceğim ama sadece dış köşelere uygulayacağım bunu. Ve şimdi katlanma bölgesindeki gölgeyi biraz daha belirginleştireceğim. Gözlerimin içine siyah göz kalemi uyguluyorum. Tabii ki üst kirpiklerime sadece. Şimdi maskaramı uyguluyorum. Maskara olarak Maybelline'in Push Up Dramas'ını kullanacağım. Bu arada Snapchat'te özellikle çok fazla soruyorsunuz maskaramı. Bu ara bunu kullanıyorum iki aydır falan. E, şu an bitmek üzere, değiştireceğim ama aynısını alır mıyım bilmiyorum. Ama çok fazla memnun kalarak kullandım ben açıkçası.
Şimdi kaş altlarımı ve göz pınarlarımı aydınlatacağım. Paletimdeki şu ışıltılı renkle. Maskaramı dış köşelerde yoğunlaşacak şekilde böyle dış köşelere doğru hatta uyguladım. Alt kirpiklerimi de yine sadece uç köşelere uyguladım. Yine bu daha çekik görünmesini sağlayacak gözlerimizin. Şu farla eyeliner'ın arasına beyaz farımdan birazcık uygulayacağım. Şimdi yüz makyajıma geri dönüyorum. Sephora'nın matlaştırıcı pudrasını uygulayacağım elmacık kemiklerimin altlarına. Bunu da yoğun bir şekilde uyguluyorum. Ve allık olarak Huncalife'ın Pearly isimli şeftali tonlarındaki allığını uyguluyorum. Aydınlatıcı olmazsa tabii ki olmaz. Paletimdeki aydınlatıcımı kullanıyorum. Bol bol uyguluyorum çünkü çok daha çıkık görünecek elmacık kemiklerim böylece. Ve gelelim ruja. Ruj olarak ben iki tane seçenek düşündüm aslında. İlk bu makyajı düşündüğüm zaman kırmızı bu makyaja tabii ki uygun olacaktı. İddialı bir renk olduğu için yanlış <laughs> anlaşılmasın. Ama gözüm hani birazcık yoğun olduğu için nude bir seçenek de sunmak istedim. O yüzden iki seçenekli bir makyaj olacak. Cecil'in Long Kisses isimli likit mat rujlarından sıfır sekiz numarasını kullanacağım ben önce. Ve makyajımın ilk görüntüsü hazır. Ve gelelim ikinci görüntüye. Kırmızı bir ruj kullanacağım. Bunun için Maybelline'in mat rujlarından Siren'in Scarlet isimli dokuz yüz altmış beş numaralı kırmızı rujunu kullanacağım. Üzerine kullanacağım, hem çok daha mat duracak hem de kalıcı olacak altında mat ruj olduğu için. Ve bu da makyajın kırmızı rujlu hali. Siz en çok hangisini beğendiniz çok merak ediyorum. Ve benim Sinsirella makyajım bu kadardı. Umarım makyajı ve videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz konseptli videolar istiyorsanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Sizin lisede bu tarz anılarınız olduysa aşağıya benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda yeniden görüşürüz. Hoşça kalın.